Evet. Şimdi arkadaşlar e, malum geçen yaz şöyle bir fan takmıştım. Astra H'ın fanını. Fakat Astra H'ın e, radyatörleri e, klima radyatörü olsun, su radyatörü olsun dar. Yani e, ne kadar size söyleyeyim, on iki inçlik bu fan onun tam boyu oluyor. E, bunda şöyle bir şey yaşadım ben. Şu kısma kadar geliyordu. Şöyle. E, radyatörün bu üst kısmında bir boşluk oluyordu. Hem e, soğutma performansı bunun e, düşük kalıyordu. Çünkü sadece çok küçük bir bölgeye üflüyordu. Onun yerine on altı inçlik aftermarket bir fan aldım arkadaşlar. on altı inç Vectra C'lerin e, e, radyatörlerinin tam boyutunda. Tam boyutunda oluyor. Bakın şöyle göstereyim uzaktan. Şöyle. Tamam mı? Ve e, bunu koyduğunuz zaman bakın aradaki farkı şöyle. Yani baya baya bir küçük kalıyor. Ve şöyle bir şey var. Fanın bu şekildeki kalınlığı çok fazla. Bu da tampona e, çok fazla yakın duruyordu. E, dönerken hatta tampona temas etme riski vardı. Temas dahi etti. İşte tampona bir destek koyup şuraya ön tarafa birazcık açmıştık. Bir yarım milim kadar, yarım santim kadar, beş milim kadar. Neyse sonuçta bu daha dar bakın. Buraya temas etmiyor şöyle. Daha ince slim bir fan böyle. Şuradan belli oluyor zaten. Ee, şimdi böyle yaptık. Şimdi bakın kademe kademe fanı çalıştırayım. Ee, şöyle tek iki ile bunun testini yapıyoruz. Şimdi birinci kademe çalışıyor. <clears throat> Fanın güzelliği şöyle bir şey. Ee, kanatların yönünü değiştirip kanatların yönünü değiştirip e, şey yapabiliyorsunuz. E, açısını üfleme, pull veya push dedikleri e, şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle bakın şu anda e, push. Ben onun kanadının açısını değiştirdim ve push modunda şöyle. Şöyle bakın şimdi ikinci kademeyi alacağım galiba. Şöyle. Tamam mı? İkinci kademe. Üçüncü kademe. Bayağı kuvvetli. Ve dördüncü kademe. Burada Vectra C'lerde bilinenin aksine üç kademe değil dört kademe var arkadaşlar. Bunun adı kademe bu. Ama size şöyle göstereyim.
Hem de onu çekeyim. Vectra C'de üç kademe yok arkadaşlar. dört kademe var. Kademe dört tane. Fan kontrol üç adet. Bunlar farklı. Örneğin mesela bakın. Birinci kademede fan kontrol iki devrede. İkinci kademede fan kontrol bir devrede. Üçüncü kademede fan kontrol iki, fan kontrol üç devrede. Dördüncü kademede bunların hepsi devrede. Bu bu şekilde oluyor.